Webmgon YouTube kanalından herkese merhabalar. Öne çıkan dizi haberiyle karşınızdayız. Star TV'nin sevilen dizisi İstanbullu Gelin bu cuma final yapıyor. Peki 3. sezonuyla ekranda olan İstanbullu Gelin neden final yapıyor? İşte detaylar. Diziler için sezon sonu geldi. Bu kapsamda pek çok dizi sezon finali yaparken bazıları ise tamamen ekrana veda ediyor. Bu hafta itibariyle final yapacak olan dizilerden biri ise Star TV'de yayınlanan İstanbullu Gelin olacak. 3 sezondur beğeniyle izlenen dizide çok sayıda ünlü isim bulunuyordu. Öte yandan Aslı Enver ile Özcan Deniz'in başrolde karşımıza çıktığı İstanbullu Gelin'in final yapacağı tarih Şubat ayı itibariyle belli olmuştu.
Bitti tamam, okey. Tamam.
Ve bu cuma itibariyle İstanbullu Gelin 87. bölümüyle son kez izleyicinin karşısına çıkıyor. Seyircinin kafasında ise tek bir soru var. İstanbullu Gelin neden final yaptı? Star TV ve yapımcı firma konuyla ilgili açıklama yapmasa da dizinin bitmesinde etkili olan neden herkes tarafından neredeyse biliniyor. Buna göre dizinin final nedeni senaryoda yaşanan tıkanıklık ve hikayenin ilerleyememesi. Bu arada İstanbullu Gelin 87. bölüm fragmanıyla oldukça dikkat çekiyor. Videoda bulunan bağlantıya tıklayarak İstanbullu Gelin'in son bölümü hakkında daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Ayrıca sanat ve eğlence dünyasından yeni gelişmelerden haberdar olmak içinse lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.